Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te kadro kurma challenge'larımıza, kadro kurma görevlerimize devam ediyoruz FIFA 17 Ultimate Team'de. Oyunu fazla oynama fırsatım olmuyor Ultimate Team'i. Yolculuk modu bittikten sonra başlayacağım ama sürekli buralara girip bakıyorum neler var diye. Canlıyı özellikle kontrol ediyorum. Şimdi Büyük Karşılaşmalar adlı bir kadro kurma görevi gelmiş. Bakın dördünü de tamamlarsanız size yalnızca oyuncu paketi veriyor. Tabi dördünü tamamlamak zor. Zaman yok. Bunun üzerine kafa yormak gerekiyor. Benim bir önceki videoda hatırlıyorsunuz. Yani 5 dakika diye girdim. 1,5 saat onu dene, bunu dene, onu dene, onu satın al. O senden yüksek teklif versin. Ah, çıldırıyorsunuz gerçekten. Şöyle bir şey var. Büyük karşılaşmalara girdiğinizde Suudi Arabistan, Avustralya. İşte minimum 3 tane Suudi Arabistan. Yani toplamda 6 tane oyuncu koymanız gerekiyor. Bu arada dışarıda köpek sesleri var. Duyuluyor mu bilmiyorum. Her neyse, benim yapabileceğim sadece şu var. Hollanda, Fransa. Bakın. Ödül olarak 1500 jeton veriyor size. Bir tane altın oyuncu paketi veriyor. Çok güzel. Uğraşmayacağım. Uğraştım. Bayağı bir uğraştım. Ondan sonra bu sefer videoyu başlattım. Bizden istediği şey ne biliyor musunuz? En az 2 tane Hollandalı oyuncu. 2 tane Fransalı oyuncu. En az 4 tane farklı lig olması gerekiyor. Hepsinin altın olması gerekiyor ve takımın kimyasının 70 olması gerekiyor. Giriyoruz. Da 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 dam. Ben bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Bütün koşullar tamam. Bakın. 2 tane Hollandalı oyuncu demiş. Onlar da Fenerbahçe'nin oyuncuları. Biri Lens, diğeri Van der Wiel. Lens'in normalde mevkisi burası değil ama oyunda buraya entegre ettiğin zaman kimyayı fazla sıkıntıya düşürmüyor. Ayarladım arkadaşlar. Kimyanın yüksek olması için bir Fenerbahçeli oyuncu daha koydum. Hani aynı oyuncularla belki dizmek isteyebilirsiniz. O yüzden hızlıca oyuncuları gösteriyorum. Bakın. Kalede Alman oyuncu Weidenfeller. Weidenfeller diyordum buna. Burak abi öyle okunmaz filan diyordunuz. Hemen oyuncuyu şöyle değiştir diyelim R2 ile. Van der Wiel. Neustadter stoperde. Stoperde Tobias Strobl diye bir oyuncu daha var. Alman. Aynı zamanda Almanya Ligi'nde oynuyor. Kaleciyle etkileşime girsin diye koydum. Sol bekte bizden istenen Fransız oyunculardan biri. Palmieri. Orta sahaya, defansif orta sahaya Lehmann'ı koydum. Alman oyuncularla etkileşime girmesi için. Sağ tarafta Lens var. Orta sahaya Bilal Kısa'yı koydum ki Türkiye Ligi'nden etkileşime girsin diye. Ortada Keita, bunun hiçbir oyuncuyla bağlantısı yok ama kimyayı bozmuyor. Ferri, bu da orta sahada Fransız. Santrafor'da da Vosen. Evet şöyle. Orta saha oyuncusunu buraya koydum. Sol bekle etkileşime girsin diye. Zaten iki tane oyuncu istiyordu. Biri bu, biri bu. Hollandalılar da biri bu, biri bu.
Diğerlerini de kafama göre dizdim arkadaşlar. Elimde olan oyunculara göre. 70 kimya istiyordu. 73 yaptık. Basıyorum. Bu kadroyu elden çıkarıyorum. Bastım ve bize 1500 jeton ve bir altın oyuncu paketi verecek. Kadroyu gönder diyorum. Evet diyorum. Bakalım. Bu ödülleri kazandık. Şimdi hiç bilmeyenler için söyleyeyim. Eğer arkadaşlar bu 3 görevi de yaparsanız tabi her birinin ödülleri var. Mesela Suudi Arabistan Avustralya görevinin ödülü 500 jeton, 2 premium bronz paket. İtalya İspanya'nın 1000 jeton, 1 premium altın oyuncu paketi. Kolombiya Uruguay bir altın paket diyor. Hepsini bitirdiğiniz zaman da şunu veriyor. Bu ne? Ödüller. 1 yalnızca oyuncu paketi. Bu da değişik bir şey. Neyse, paketi kazandık. Bir gidelim arkadaşlar mağazaya. İki tane paketim var. Biri yolculuk modundan gelen kiralık pakette herhalde. Bakın, altın oyuncu paketi sadece Ultimate kadrolarının temel taşı olan oyuncuları içerir. Biri nadir, en az 10 altın olan 12 oyuncu içerir. Tamamı altın, tamamı oyuncu, biri de nadir. Açıyoruz. Bakalım kim gelecek? Inter'den Medel geldi arkadaşlar. Verdiğimiz oyuncuların kat kat üstünde oyuncular geldi. Görüyor musunuz? Yani en azından ilki bu. Geç diyorum. Kimler var? Evet, bakıyoruz şöyle hızlıca Modeste. Hızlıca geçelim. Emre gelmiş. Alman oyuncu gelmiş. Keita, Castro. İki tane de gümüş gelmiş. Güzel. Mesela orada ne vardı? Fransa kadrosunu gerçi entegre etmiştik. Tamam, bu oyuncuları tamamını satarsam 3600 jeton veriyor. Tabii ki satmayacağım arkadaşlar. Bu oyunda artık oyuncunuzu quick sell yapmak bence avantajsız. Çünkü hiçbir değeri olmayan oyuncular bile üst coinlere gidebiliyor. Yüksek coinlere gidebiliyor bu kadro kurma challenge'ları sayesinde. Tümünü kulübe gönder diyorum. Ve şurada bir şey daha var. Bunu da açalım. Bakalım bundan ne çıkacak kiralık oyuncu. Iniesta 7 maç bizlerle beraber. Hoş geldin Iniesta. Satamıyorsunuz zaten bunu. Satmak istediğin zaman 0. Kadroya gönder. Kadro kurma challenge'larına, görevlerine bu oyuncuları entegre edebiliyor musunuz bilmiyorum. Kiralık oyuncuları. Hemen tek oyunculuğa gelelim. Kadro kurma görevlerinde tekrardan.
Büyük karşılaşmalarda bunu yaptık. Bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Kısa bir video daha olacak. O da 7 kulüp görevi challenge videosu olacak. Yani başlık benim için önemli. Aslında aynı videoda da çekebilirim ama başlığı değiştirmem gerekiyor. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Zorlasam belki bunlardan birkaçını da yapabilirdim. Mesela bakalım mı? Tamam hadi. Kolombiya, Uruguay. Bir girelim. Sıfırdan başla diyelim. Ne diyor? Maksimum 5 lig olabilir diyor. Kolombiya, Uruguay oyuncusu minimum 5 tane olması lazım. Hemen bir aratalım. Tamamı altın mı? Yo, altın diye bir koşul yok. Ratingin sadece 70 olması lazım. O zaman hepsi diyelim. Altınlara bir bakalım. Kolombiya'ya bakalım mesela. Ülke Kolombiya. Ya da Uruguay'a geldik bile. Şöyle. Uruguay. Kaç tane oyuncumuz varmış? Bakın varmış aslında 2 tane oyuncumuz. Toplamda 5 tane bu oyunculardan çıkarabiliriz. Kolombiya'dan kaç tane var? K nerede? K, L, M şurada olur. Şöyle yapalım. Kolombiya. Kaç tane varmış? Hiç yokmuş mesela. Peki hepsinden bakarsam 2 tane de var aslında. Bunları kullanarak kadro reytingini 70 falan yapabilirim. Olabilir aslında. Yani denemekte fayda var. Deneyebiliriz bunları. Kimyayı 75 yapmak için uğraşmak gerekiyor işte. Aynı ligden oyuncular falan. Böyle bir şey arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bunları yapın. Çok keyifli oluyor. Fırsat buldukça bu tarz videolar yayınlamaya devam edeceğim. Bir video daha yayınlayacağım. Onu da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar bakın ya. Gerçekten aşık oldum bu oyuna ya. Eve girmektense biraz etrafı incelemek istiyorum. Geri dönüyor. Hayır gitmemeliyim diyor. Tamam.